A iç verim oranı fonksiyonu. Dönemsel olması zorunlu olmayan bir nakit akışları tarifesinin iç verim oranını veren fonksiyondur. Periyodik bir nakit akışı serisinde ise iç verim oranını hesaplamak için iç verim oranı işlevi kullanılabilir. Burada önemli olan geri ödeme tarihlerinin belirli bir sabit aralıkta değil, farklı zamanlarda, farklı aralıklarda ödeme yapıldığı bulunması gerekmektedir. Tablomuz, işletmemizin yapmış olduğu bir borçlanma sonucunda yapmış olduğu geri ödeme tarihleri ve ödeme değerlerini içeren bir tablodur. Bu tablomuza ait nakit akış iç verim oranını bulmak istediğimizde ilk olarak hücremizi seçiyoruz. Daha sonra formüller sekmesinden finansal A iç verim oranı işlevimizi seçiyoruz. Burada bize ilk olarak değerler girmemiz isteniyor. İlk olarak değerlerimizi seçiyoruz ve giriş yapıyoruz. Daha sonra ödeme tarihlerimizin girilmesi isteniyor. Ödeme tarihlerimizi seçiyoruz. Ve bizden tahminen bir iç verim oranı girmemiz isteniyor. İstersek bu değeri girmeyebiliriz. İstersek de kendimizin tahmin ettiği bir iç verim oranı girebiliriz. Biz ilk olarak girmeden yapalım. Tamam dediğimizde nakit akış iç verim oranının 0.23 olduğu gözükmektedir. Bunun yüzde olarak gözükmesini ister isek hücre üzerinde sağ tuş, hücreleri biçimlendir. Buradan yüzde oranını seçip yüzde oranımızda kaç ondalık basamak olduğunu belirttikten sonra tamam dediğimizde hücremizde artık oran yüzde olarak gözükecektir.